Herkese mutlu haftalar değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Süper bir haberle buradayım. Evet, 7 Şubat haftasındayız ve bugün pazartesi. Ay Boğa burcunda ve gökyüzünde adeta aslında şenlik var. Evet, sıkıntılı durumlar var. O ayrı. Fakat retroların bittiği bir haftaya bu arada başlıyoruz ve uzun bir sürede retro olmayacak. Ayın Boğa burcundaki yerleşimi Venüs, Mars gibi toprak grubunda bu arada. Bu bize enerji veren, harekete geçiren, eyleme iten aslında bizi motive eden güzel bir görünümdeler. Şimdi artık retrolar da bittiğine göre aslında ileriye doğru hareket etme zamanı ve bu hafta özellikle pazartesi ve salı günü Mars'ın Uranüs'le yapacağı o uyumlu görünüm ve bugün aslında ilk yarısında da çok etkili. Akşam saatlerinde belki biraz durumlar değişebilir bugün çünkü ayın Uranüs'le kavuştuğunu görüyoruz. Gece saat 22-23 sıralarında orada da yine aslına bakarsanız sürpriz gelişmelere açık. Şimdi neler yapabiliriz mesela bugün? Cesaretin son derece yüksek olduğu, özgüvenin bu arada ama temkinli cesaret. Çünkü toprak grubu demek biraz temkinli olmak, hani çok gözü kara değil fakat bazı girişimlere daha rahat adım atmak anlamında değerlendirebilirsiniz. Finansal konularda mesela kazançlar elde etmek için tabii ki doğum haritalarımızın izin verdiği ölçüde olacaktır bu. Yine bunları değerlendirebiliriz. Ayın boğa yerleşimi hem parayı zaten temsil eder. Güzellik, işte uyum, sevgi, şefkat, huzur, güven, özellikle huzur aslında çok ön planda olacaktır. Zaten Venüs de Mars'la birlikte Oğlak Burcu'nda. Orada da neymiş? Bunu sürdürmek, bunu istikrarlı bir şekilde ileriye götürmek, adım atmak. Yani bir takım düşündüğümüz, sorguladığımız o Merkür'ün, işte Venüs'ün retro halinde gündemimize gelen konuları artık mesela bırakarak ileriye doğru hareket edebilir, kararlar verebiliriz. Mesela güzel anlaşmalar yapabiliriz. İşle, özel hayatımızla, belki ailevi konularla ilgili, belki de kendimizle ilgili yeni, farklı hatta diyelim çünkü burada Uranüs var. Denemediğimiz yeni yöntemler deneyerek ilişkilerimizde olsun, hayatımızda olsun, belki para kazanma anlamında olsun bazı denemeler yapabilir, yeniliklere açık olmamızı işaret ediyor aslında. Hakikaten çok güzel bir görünüm. Şimdi Oğlak Burcu'ndaki Stelyum'a hani bugün ayın özellikle akşam saat 23 sıralarında açı yapması Tabii ki biraz daha yine para, otorite figürü kişiler, ünlü insanlar olabilir. Hayatımızda bize güven veren ya da güvenmek istediğimiz insanlardan alacağımız destekleri de işaret eder. Bu bir kişi olabilir, bu bir banka olabilir. Hani bir parayla ilgili konularda mesela finansal yardım bakımından da yine destekleyen bir açıdır. Mars da zaten Uranüs'ün aynı zamanda tabii Venüs de orada olduğu için ve burada ilişkilere de özellikle aslında yansıyacak. Özellikle bu gece mesela Ayın Uranüs'te kavuştuğu saatlerde işte Mars'ın ve Venüs'ün birlikte olduğu sürpriz bizi heyecanlandıracak, farklı, daha önce belki de cesaret edemediğimiz girişimler yapabilir, konuşmalar yapabiliriz, kendimizi ifade edebiliriz. Belki böyle sürpriz teklifler de olabilir. Yeni kararlar alabiliriz açıkçası hayatımızla ilgili. Elbette ki parayla ilgili konularda kazançlarımızı ilgilendiren alanda tabii ki tedbirli olmak kaydıyla. Çünkü burada bu hafta özellikle Merkür'ün Plüton'la kavuşacağını söyleyelim. Orada da yine çok kararlı, ondan sonra etkileyici fikirler, orada değişimler veya böyle özel kendimizi ifade etmek istediğimiz alanlarda, belki sosyal statümüze dair konularda sunumlar yapmak veya kariyerimize ilişkin konuları yine başka boyutlara taşımak için değerlendirebileceğimiz çok güçlü günler var. Özellikle pazartesi, salı gününü lütfen değerlendirin. Haftalık burç yorumlarınızı çektim. Dün hepsini yayınladım ve özellikle pazartesi ve salı günü hangi burç hangi alanda destek alabilir, girişim yapmalı, işte adım atmalı bahsettim. Şu an yukarıdan geçiyor ama yine gidip izleyebilir, abone olabilirsiniz. Haftalık burç yorumlarınızda da nasıl adım atabileceğinizi anlatmaya dilimin döndüğünce çalıştım. Heyecanlanıyorum öyle güzel açılar gördüğümde. Gerçekten heyecan verici, güven verici, uzun zamandır beklediğimiz fırsat kolladığımız işlere ya da konulara girişim yapmak için lütfen değerlendirin. Haftalık burç yorumlarınızı da lütfen tekrar söylüyorum, izleyin. Ve bugünkü son açılara da şöyle değineyim size. Mesela bu akşam saat 22 sıralarında Ayın Mars'la uyumlu bir açısı var. Saat 18 sıralarında Jüpiter uyumlu bir açısı var. Bu ne demek? Aslında arkamıza rüzgarı aldık ve yürü diyor bize. Biz de gidiyoruz. Girişmek istediğimiz konuları lütfen ertelemeyin. Bugünleri de güzel değerlendirin. Hep kötü haber veriyorsun diyen izleyicilerim, sevgili arkadaşlarım. Bakın bugün güzel haberle geldim ama temkinli olmak şartıyla diyorum. Evet, 7 Şubat haftası çok enteresan, Sürprizli hatta, çünkü Uranüs olacak işin içerisinde, hem ilişkilerde hem parayla olan konularda bizi farklı yönlere götürecek, rüzgarlar estirecek diyebilirim. Mutlu haftalar ve mutlu bir gün diliyorum. Yarın tekrar sizinle görüşmek üzere. Hoşçakalın.